Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sunar.
Korkutan güç Landini ile Benim Köyüm başlıyor.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka dedik ve Benim Köyüm ekibi olarak çıktık yola. Benim Köyüm ekibiyle birlikte bugün sizleri Bozkır Köyü'ne götürüyoruz. Burası sadece taşla toprağın değil, sevginin ve kültürün yoğrulduğu bir yer.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.
Benim köyümde bu haftaki köyümüz Bozkır Köyü. Gelin hep birlikte Bozkır Köyü'nün güzelliklerini beraber yaşayalım.
Geçmişle geleceği aynı avluda buluşturmuşlar Bozkırlılar. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapılan eski caminin hemen yanı başına, yakın zamanda yapılan yeni cami önünde muhtarı yakalamış bile Turan Harmancı.
Kaç hane var peki muhtarım?
Köyümüz e, yetmiş hane, köyümüz yetmiş hane. Köyümüz e, merkeze bağlı, Çankırı merkeze bağlı bir köydür. E, köyümüzde genelde tarım ve hayvancılık üzerinde yoğunluk var. Küçük ve büyükbaş hayvancılık yapmaktayız. Arpa, buğday, nohut, ayçiçek e, gibi pancar. E, genellikle köyümüzün kavunu e, Çankırı'da çok meşhur. Bozkır Köyü deyince Çankırı kavunu bir numara gelir. E, dediğim gibi yani e, köyümüz güzel, sakin, hele hele olaysız bir köy yani.
Yaren kültürü de hala yaşatılıyor. Bu köyde nesiller bu geleneği sürdürmekte kararlı anlaşılan.
Bozkır bir köyden çok fazlası. Burada gördüğünüz asfalt da var. Zamanında Çorum'a gitmek isteyenler bu yolu kullanıyorlarmış. Baktım ileride bir yaşlı amcayla teyzem var. E, ne yapıyorlar merak ettim, onlara doğru gideceğim şimdi. Amcam ne yapıyorsunuz burada?
Ha, otur Ot, ot, ot.
Merhaba.
Merhaba.
Bu ne otudur? Bize anlatır mısın bu otu?
Kursala, kursala.
Ne sağlığa yararlı mıdır?
Tabii canım aşını koyuyorsun, sarımsaklısını koyuyorsun, yiyor.
İnce ekmekle de yenir mi bu?
Yenir, hepsiyle yenir.
Sağlık, şifa kaynağı doğal ot.
Tabii, tabii. Ot, ot, bu iyi ot.
Teyzem de eşin.
E o da yaşama şey,
He, ne? Ne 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 eşleme diyorsun ne?
işe yaramıyor.
Dil söylese de gönül vazgeçmezmiş. Kavgaları bile sevgiyle başlar, sevgiyle biter.
Manici başı mısın, cevahir taşı mısın, mektup yazsam göndersem cebinde taşır mısın?
Maşallah çok şanslısın.
Niye?
Amcam şair gibi maşallah.
He, ben şair değilim de o mu şair?
E bir mani de senden alalım o zaman.
Söylerim. Diyordu biliyor musun? Ben söyleyivereyim ona. Döndüm için aldım ben bu kıratı, topuğunu doğuyor saçının katı. Yavaş gidek döndüm öldürdün beni diyor. Halbuki de yalan.
Hala ama sizde bence çok hala iyi bir sevgi var, gönül bağı var.
Hı. Kırat gemini de almış yol mu dayanır? Nazlı döndüm de uykudan uyan, uyanır. Aman Allah aman döndüm gelin olmuş gidiyor buna canlar mı dayanır diyor. Ağlıyordu.
Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Ama o bana yarsızı da geldi. Vuruldu kaçıracak sandı beni. Ama ben kaçar mıyım?
Yalan oğlum yalan. İki tane dümürcü geldi, onun ayakkabısını attı, benim ayakkabıyı attı.
Heh. Öyle değil mi? Yalan yalan bana mektuplar yazıyordu, şarkılar söylüyordu.
Yalan.
Ne aşkmış ama.
Ya çok aşıktı.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım benim, sağ olun hepiniz de.
İşte Bozkır Köyü'nün iki ihtiyarı ama bakmayın böyle dalaştıklarına, bu birbirlerini çok sevdiklerinden.
Sevmiyorum, sevmiyorum, kandırma.
Bakın yaşlı Mustafa amcamızla Döndü teyzemiz arada atışır ama birbirlerine öyle bir bağlıdırlar ki. Ee, ne de olsa yılların paylaşılmışlığı. Şu karşıda gördüğünüz su deposunun olduğu yer Dede Kaşı olarak biliniyor. Burası köylüler için kutsal bir nokta. Yağmur duaları burada edilir ve ne hikmetse, ne zaman dua edilse yağmur mutlaka yağar.
Bozkır Köyü'nde şimdi de biraz köyün dışına çıktık. Ee, dernek başkanıyla da hem sohbet ediyoruz.
Evet.
Sizi tanıyalım kısaca.
Ben İsmail Doğan, seksen dört doğumluyum. Burada doğdum. Ee, iki bin yirmi üç Mayıs'ta dernek başkanlığı görevini aldım. Yani maksadımız gençleri bir araya toplamak, köyü birleştirmek. Yani güzel bir çalışmalar yapıp köyümüzün adını duyurmak sizlerin sayesinde. Onun için uğraşıyoruz biz de.
Kurban Bayramı yaklaştı. Kurban pazarlığına da şimdi şahit olma zamanı.
yüz yirmi hayırlı olsun. Sattık.
Köylerimizde samimiyetle muhabbet de bir başka. Biz de bir eve davet edildik şimdi. Karnım da zil çalıyor. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer derler. Bakalım bizim nasipte ne var bugün? Hanede kalabalıkmış maşallah. Ablalar sağ olsun doyuruyor bizim bütün ekibi.
Ocağın başında sensin. Buranın reisi sen misin şu anda?
Evet.
Şimdi ekmek ediliyor burada. Sen pişiriyorsun.
Evet.
Kısaca bize işlemi anlatır mısın?
İşlem derken he, ilkin.
Yani hamuru yoğurdunuz.
Evet, yoğuruyoruz.
Hep beraber toplu mu yapıyorsunuz?
Evet, pözülüyoruz. Onlar pözülüyor. Yazıyor, ben de çeviriyorum böyle.
Sonra ürün paylaşılıyor mu?
Aynı yerde çay yapıp yiyor, komşu komşu yiyor, toplanıp yiyorlar.
Bereketli olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun yavrum.
Peki püf noktası var mı? Uzman duruyorsun. Bunda neye dikkat etmek lazım?
Çok yakmayacaksın, ağır yakacaksın, yakmayacaksın. Bunu evet.
Yavaş yavaş pişirecek. Lezzeti böyle çıkar.
Evet, çok yakarsan dışı hamur, iç, e, içi hamur, dışı kömür olur. Böyle kızarı kızarı pişireceğim.
Baharın gelmesiyle birlikte Bozkır Köyü yemyeşil manzarası, tertemiz havasıyla huzur veren köylerimizden. Doğasıyla, kültürüyle, insanıyla Bozkır'dan da ayrılma zamanı geldi. Kalabalık bir şekilde veda vakti şimdi.
Bozkır köyünü gezdik. İnsanlar da sağ olsun, e, sakinleri de bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel görüntüler aktardık sizlere. Haftaya bir başka köyde, benim köyümde olmak üzere. Hoşça kalın.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Bülten on sekizi takip etmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
İz bırakan performansıyla Landini Benim Köyümü sundu.
Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sundu.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka. Herkesin köyü Kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.